Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. MyTeci kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün güzel bir videoyla karşınızdayız. Videoya geçmeden önce ne yapıyoruz? Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi videomuza geçebiliriz. Instagram sayfamı ve Telegram sayfamı takip etmek istiyorsanız videonun açıklama bölümüne bırakmış olduğum linkten beni takip edebilirsiniz. Girmiş olduğumuz pozisyonları ve sinyalini beğenmiş olduğumuz pozisyonları orada sizlerle birlikte paylaşıyoruz arkadaşlar. Bu arada TrendFlex algı indikatörümüze sahip olmak istiyorsanız bize bir mail atmanız yeterli. Size mailde detaylardan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar tabii ki Amerikan verileri açıklandıktan sonra açıkçası Bitcoin güzel bir düşüş yaşadı açıkçası. yüz iki bin dolar seviyelerinden arkadaşlar doksan beş bin üç yüz dolarlara kadar düştü, geriledi. Ama bir önceki videomda da açıkça açıkçası eğer e, videoyu sonuna kadar izlediyseniz görmüş olmanız gerekiyor. CoinGlass sitesinde arkadaşlar likidasyon haritasında düşebileceğini veriler onu gösteriyor demiştim arkadaşlar. Ve evet, CoinGlass nokta com sitesinde arkadaşlar likidasyon har-, e, haritasının verisinde burada açıkçası bir kırılımın, bir e, kopuşun geldiğini söylemiştim arkadaşlar. Ve aşağıda da çok ciddi bölgelerde sarı işaretler. Yani ortalama arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. seksen iki milyon dolar, altmış milyon dolar, altmış beş milyon dolar gibi. Yani benim beklentim açıkçası doksan altı bin dolar seviyelerine kadar gerileyebiliyor olmamız. Daha sonra yukarı yönlü hareketlerle fiyat devam edebileceğini düşünüyordum arkadaşlar. Ama biraz daha düşüş açıkçası derin oldu. Hala ince ince de düşüyor zaten. Tabii kaldıraç kullananlar için kötü bir durum. Çünkü birçok kişinin stopları patlatıldı. Ama spotta takip edenler için hala hani korkulacak bir senaryo yok hala arkadaşlar. Sadece tekrar e, test etmiş olduğu destek bölgesine geliyor. Mevcut arkadaşlar doksan, doksan iki bin yüz seviyesindeki buradaki destek bölgesini tekrar test etmek isteyebilir arkadaşlar. Yani düşüş daha da derinleşebilir. Onu da söylemek istiyorum. Tabii bu düşüş daha da derinleşince aslında benim de aklıma şu geliyor. Hemen size de onu göstermek istiyorum. En azından uzaktan bir göstermek istiyorum ki e, yani aklınızda bulunsun. Trend yukarı yönlü hareketine devam ederken aslında burada bir inceden bir e, ova formasyonu kendini göstermeye başladı arkadaşlar. Burası bizim için nedir? Sol omuz, baş ve sağ omuz olarak burada inceden bir ova formasyonu kendini göstermeye başladı. Hemen kalemimi alayım. Burası, burası ve burası. Yani burası da biliyorsunuz boyun çizgisi. Yani buradan aşağı yönlü bir kırılımlar gelirse evet çok sert olur arkadaşlar. Düşüşler yetmiş dört bin yetmiş beş bin bandına kadar gerileyebiliriz. Ama şu an takipteyiz. Şu an korkulacak bir senaryo yok. Yani şunu söylemek istiyorum. Tabii korkulacak bir senaryo yok derken yukarı yönlü trendi bozabilen bir etkenlik bir durum yok yani. Evet, kaldıraç kullananlar maalesef stopları patladı. Kimisi likit oldu. Ben, benim de stoplarım patladı arkadaşlar. Yani açıkçası bu kadar sert bir düşüş beklemiyordum ama yani birçok pozisyonda benim de stoplarım patladı. Ama en azından kullanmış olduğum stratejiye dayalı hareket ettiğim için arkadaşlar ana paramla çıktım. Ee, yani çok az da bazı pozisyonlarda kar realizasyonu yaptık. Yani e, her zaman söylüyorum, stoplu işlem yapın arkadaşlar. Çünkü stopsuz işlem yaparsanız dolayısıyla bir anda e, paranız kül olabilir. Çünkü düşüşler sert geliyor arkadaşlar. Yükselişler yavaş geliyor. Şu an için senaryo o şekilde devam ediyor. Şimdi ben size şunu söylemek istiyorum. Tabii ki Kaufman Moving Average indikatörünü kullanıyoruz biliyorsunuz haftalık time frame'de. Haftalık time frame'de Kaufman Moving Average indikatörün altında veya üstünde kapanışlar gelirse bizim için çok değerli olduğunu söylüyorum arkadaşlar. Bunu her zaman söylemişimdir. Ve Kaufman Moving Average indikatörünü açtığım zaman ve e, çok ciddi bir farkla üzerindeyiz şu an arkadaşlar haftalık time frame'de. Yani düşüş senaryoları şu an için açıkçası benim gündemimde yok. Onu öncelikle söylemek istiyorum. Yani bu denli ciddi bir yükselişte, bu denli ciddi bir yükselişte düşüş senaryoları benim için açıkçası aktif değil. Evet, anlık düşüşler gelebilir. Yani doksan beşten doksana kadar bile düşebiliriz. Bir beş bin dolar düşüşte gelebilir ama trendin yönünü değiştirecek herhangi bir düşüş senaryosu şu an için olduğunu düşünmüyorum. Ee, en kötü senaryo, en kötü senaryo seksen dörde kadar düşebiliriz arkadaşlar. Ama dediğim gibi seksen dörde kadar düşmemiz bile aslında yükseliş trendinin bozulmadığını, ileriki tarihlerde tekrar yükselişin devam edebileceğini gösteriyor arkadaşlar. Yani demek istediğim, altında kapanış gelmediği sürece sıkıntı yok. Şimdi Kaufman Moving Average indikatörün üzerinde olduğumuz için şu an korkulacak bir senaryo yok. Yani spotta yatırım yapanlar bekleyebilir. Hiçbir sıkıntı yok yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Ama dediğim gibi kaldıraçlı kullananlar çok dikkat etmesi gerekiyor. Bir de şunu söylemek istiyorum. Tabii ki e, M O S indikatörünü kullanıyoruz. Ara ara bakıyorum arkadaşlar haftalık time frame'de. Çünkü haftalık time frame'de M O S indikatörü sinyalleri çok güzel çalışıyor. Onu da öncelikle söylemek istiyorum. Mevcut e, yukarı yönlü altmış bir bin dolar seviyesindeki gelen kırılım hala aktif olarak devam ediyor arkadaşlar haftalık time frame'de. Yani herhangi bir aşağı yönlü bir kırılımın olmadığını görebiliyorum. Dolayısıyla aşağı yönlü bir kırılım yoksa şu an haftalık time frame'de önümüzdeki haftalarda arkadaşlar, yani zaten bayağı bir üzerinde fark var görüyorsunuz. Yani çok ciddi e, buradaki M O S indikatörünün çok ciddi bir şekilde kırılmasını e, gerçekleştirecek bir sebep yok şu an. Öyle bir mum yok. E, tabii ki ileriki haftalarda ve ileriki saatlerde neler olur onu tabii bilemeyiz ama şu an görünen köy şunu söylüyor, uzakta değildir hesabı. Yani korkulacak bir senaryo yok. Yükselişin devam edebileceğini gösteriyor. Zaten M O S indikatörü arkadaşlar baktığımız zaman çok fazla haftalık time frame'de sinyal vermiyor. bir, iki, üç, dört sinyalle buralara kadar geldik. Dolayısıyla arkadaşlar şu an için dediğim gibi yukarı yönlü hareketlerin gelmesi, aktif olması hala devam ediyor arkadaşlar. Her zaman söylüyorum, Kesinlikle e, stopsuz işlem yapmayın. Arkadaşlar stoplar çok önemli. E, günlük time frame'e bakalım. Günlük time frame'de evet günlük time frame'de e, minor trendimiz zaten kırıldı. Ve minor trend kırıldıktan sonra tam bu tam şu bölgede Most indikatöründe aslında bir nedir? Aşağı yönlü kesişim gelmiş arkadaşlar. Aşağı yönlü kesişim yani fiyatın düşeceğini e, tabii ki e, sembolize eder. Yani fiyat evet düşmüş, düşmüş, tekrar yükselmiş ve tekrar düşüyor. Yukarı yönlü bir kesişim gelmemiş. Aşağı yönlü belki doksan iki doksan iki bin dolara kadar da düşüşmüş devam edebilir. Şimdi şöyle baktığımız zaman arkadaşlar geriye doğru Most indikatöründe bakın e, ortalama altmış iki bin sekiz yüz dolardan vermiş olduğu bir yukarı yönlü kesişimde maksimum gelebildiği seviye yüz sekiz bin dolar seviyesi arkadaşlar. Ve çok ciddi bir şekilde yüz sekiz bin dolar seviyesi artık şu an gelinebilen maksimum seviyesi. Tabii ki şöyle bir şey daha söylemek istiyorum ben. Hani kripto yatırımcıları için, Bitcoin yatırımcıları için özellikle de arkadaşlar her yeni zirve çok fazla bir satış baskısını da oluşturur. Yani Bitcoin yukarı yönlü hareketler evet yapıyor ama bir o kadar da satış baskısı alıyor. Bazı durumlarda kar cebe yakışır mantığını güden birçok kurumsal yatırımcı da korkarak en sonunda pozisyondan o bölgeden çıkıyor. Yani aslında bu bölgede şunu söylemek istiyorum. doksan üç bin dolar seviyesinden yüz sekiz bin dolar seviyesine gelen yatırımcı aslında korkuyor burada. Çünkü satış baskısıyla karşılaşacağını biliyor. En azından çıkıyor arkadaşlar. Çünkü yüz sekiz bin dolar yeni bir zirve. Bir düzeltme yapması bekleniliyor ve o düzeltmeler yapılıyor. Daha sonra yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Şimdi aslında şöyle ben baktığım zaman arkadaşlar, şöyle Most indikatörünü de bir kapatayım. Günlük time frame'de konuşmak istiyorum. Günlük time frame'de baktığım zaman aslında şuradan işlem aç-, açan adamı, bakın şu bölgeden işlem açan vatandaşı patlatılabilen, yani sert bir iğne gelen hiçbir işaret, bir emare görmüyorum arkadaşlar. Buradan işlem açan adam hala para kazanmaya devam ediyor. Ve market maker bunu unutmaz arkadaşlar. Bir şekilde buradan işlem açan adamı veya stoplu bir şekilde yukarı yönlü hareketini takip eden vatandaşı market maker arkadaşlar kesinlikle yok eder. Yani şöyle bir şey olabilir ileriki tarihlerde. Onu da söyleyeyim ben size öncelikle. Gelir hop bir iğne atar buraya kadar. Burada stoplu bir şekilde pozisyonu takip eden birçok yatırımcıyı diskalifiye eder. Ondan sonra oyalanır oyalanır bir bakmışız yeni bir zirvelere doğru gidiyor. O yüzden arkadaşlar hem stoplu takip edin. Neden stoplu takip edin? Çünkü stoplu takip ederseniz en azından şu bölgeden, mesela şu bölgeden işleme girdiğiniz zaman şu bölgedeki kazancınızı cebinize koymuş olursunuz. Eğer patlatma operasyonuna maruz kalırsanız. Eğer patlatma operasyonuna maruz kalmazsanız arkadaşlar likit olma ihtimaliniz de olabilir. Stop olma ihtimaliniz de olabilir. O yüzden patlatma operasyonuna maruz kalmamak için stoplu bir şekilde pozisyonumuzu takip etmemiz gerekiyor. İz süren stop yapmamız gerekiyor. Bununla ilgili zaten çok fazla videomuz var.
Ben zaten e, açıkçası e, günlük time frame'de kanal formasyonumuzu çizdim. yüzde doksan bir oranında başarılı bir kanal olduğunu gösteriyor. Regresyon trend kanalı arkadaşlar. Şimdi dolayısıyla burada e, bir kırılım geldi. Bu kırılım e, bakacağız, inceleyeceğiz, takip edeceğiz. Eğer burada doksan bir bin dokuz yüz doksan iki bin dolar seviyesine de aşağıda kırıyorsa o zaman işte senaryo değişir arkadaşlar. O zaman e, bir sonraki film yetmiş dört bin yetmiş beş bin bantına kadar düşebiliriz konusudur arkadaşlar. Çünkü burada çok ciddi bir destek bölgesi var. Onu da öncelikle söyleyeyim. Bakın buradaki destek çok ciddidir. Neden? bir, iki, üç, dört, beş kere test edilmiş ve kırılamamış arkadaşlar. Yukarıda direnç bölgemiz sadece yüz sekiz bin dolar seviyesi. Ama öncesinde şurada açıkçası yüz iki bin yüz dolar seviyesinde de bir direnç bölgesi var. Çünkü buradan çok fazla hep satış yendi. Dolayısıyla burayı da kırdıktan sonra yüz iki bin dolar seviyesini kırabildikten sonra önümüz açık olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. İleriki tarihlerde, ileriki saatlerde. O yüzden arkadaşlar takip etmekte kesinlikle fayda var. Ama dediğim gibi ileriki tarihlerde belki sert bir iğne gelebilir aşağı doğru. Çünkü buradaki Ahmet abimizin, Ayşe ablamızı açıkçası market maker henüz patlatmadı. Hala o kişiler para kazanıyor. Unutmadık sanmayın. <laughs> Evet. Şimdi gelelim şöyle güncel bir e, sizinle paylaşmış olduğum birkaç tane coin'i. Şimdi arkadaşlar böyle sert düşüşlerde, onu da öncelikle söylemek istiyorum. Böyle sert düşüşlerde çok güçlü kalan coinleri bir kenara not etmeniz gerekiyor. Yani e, hatta dört saate de açabiliriz. Evet, dört saatlik time frame'de de açabiliriz. Sert düşüşlerde eğer diğer coinlerde güçlü kalanlar varsa ileriki tarihlerde Bitcoin yukarı yönlü hareketlerde hemen fırlayabiliyorlar. Mesela bakın E D U çok ciddi düştü. Evet düştü, hemen toparlanmaya başladı. Ama mesela X L M çok fazla düşmedi arkadaşlar. Bakın X L M'yi çok yakından takip ediyorum. Çok da fazla düşmedi. Yani düşüşü kırk beşten kırk bire kadar ama mevcut buradaki konsolidasyonu bozmadı. Hatta bir saniye burada ben burada çok güzel, evet. Şöyle. Normalde bunu da size göstermek istiyorum arkadaşlar. Ee, bir oba formasyonu kendini gösterdi tabii ki. Normalde flama formasyonumuz gidiyordu yukarı yönlü çok net bir şekilde. Trend zaten yukarı yönlü çizgimizi de, yani yükselen minör trendimizi de çekmiştik. Ve demiştim ki arkadaşlar oba formasyonu kendini gösterdi. Peki oba formasyonu kendini gösterdikten sonra, kırılım geldikten sonra ne oldu? Ça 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 ça, ne T P bir ne T P ikisi kaldı açıkçası. Kırdı geçti. Bunlar da işte e, bu işin cilvesi, yukarı yönlü hareketler beklerken bir anda burada bir formasyon oluşuyor ve aşağı yönlü hareketler devam edebiliyor. Şöyle bir Joe'ya bakalım. Dash, e, Mav, bakın görüyorsunuz formasyonlar nasıl bozuldu. Hatta bunları benim silmem de gerekiyor.
Mesela evet H O T'ta e, yapmış olduğumuz bir oba formasyonu da var arkadaşlar. Yukarı yönlü trend devam ederken evet burası sol omuz, baş ve sağ omuz olarak yakaladık, paylaştık ve gördüğünüz gibi sıfır yirmi beşten aşağılara kadar sıfır yirmi bir yetmiş dokuzlara kadar düştü arkadaşlar. Hemen bakın burada da aslında e, Jasmine'de bir toba formasyonu söz konusuydu. Yukarı yönlü kırılımla birlikte fiyat yukarı yönlü kademeli kademeli gidiyordu. Gelen Amerika'daki kötü verilerle o pozisyon mahvoldu gitti. Şöyle bakalım. Benim kenara not etmiş olduğum bir coin vardı ama onu bulamadım. Ee, bakın şelale olmuş altcoin'ler. Ada da gördüğünüz gibi beklentimizi şu an için açıkçası terste bıraktı. Ama dediğim gibi hala yükseliş beklentilerim devam ediyor. Sadece biraz zaman alacak. Maalesef. Her yer şelale arkadaşlar. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Bitcoin'le yukarı yönlü hareketler gelmeye başlayınca aslında bu haftanın daha böyle güzel yeşil geçeceğini düşünmüştüm. Çünkü neden? Çünkü e, formasyon çok güzel çalışıyordu. Altcoin'deki formasyonlar çok güzel çalışıyordu. Ve dolayısıyla dedim ki Bitcoin evet yukarı yönlü hareketlerine bu hafta devam edebilir ama gelen kötü verilerle birlikte aslında e, hepimiz çakıldık açıkçası arkadaşlar. Oo işte Ata mesela Ata'da sizlerle paylaşmış olduğum ikili tepe formasyonu vardı arkadaşlar burada on beş dakikalık time frame'de. Bakın on beş dakikalık time frame'deki ikili tepe formasyonu kırılımından sonra fiyat nerelere kadar gitmiş. Yani biz nerede çıktık? T P birde çıktık burada sıfır yirmide. Yani yazık oldu. Yani maalesef bulamadım arkadaşlar. Herhalde Ripple E D U X T M maalesef bulamadım arkadaşlar. Neyse. Dediğim gibi arkadaşlar yani takip etmek o kadar çok önemli ki bu işlemlerde. Yani bir anda yukarı yönlü formasyon gelirken bir anda aşağı yönlü formasyonlar da çıkabiliyor karşımıza. Onlara dikkat etmemiz gerekiyor. Tabii ki burada e, kullanmış olduğumuz indikatörler de çok önemli. Dün bahsetmiş olduğum indikatör e, ve TrendFlex algı indikatörü. Yani birçok yerden açıkçası e, güzel sinyaller yakalayabiliyorsak bizim için çok önemlidir, işimize yarıyor.
Evet, şimdi onu neden bulamadım onu da şaşırdım açıkçası. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda tekrar gündeme getiririm. Ama X L M'ye baktığım zaman dört saatlik time frame'de şu an açıkçası görüyorsunuz, uzaktan resme bakıyorum. Herhangi bir korkulacak bir senaryo yok. Kırılım geldi. Şu an konsolidasyon arasında, yani kırk yedi ile kırk iki arasında. Yarın öbür gün Bitcoin yukarı yönlü hareketlerde hop tekrar kaldığı yerden devam edebilir. Evet, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bugün böyle muhabbet eşliğinde bir video oldu açıkçası. Şöyle bir Bitcoin değerlendirdik. Yani likid-, e, likidasyon haritasına da baktığım zaman artık aşağılarda çok fazla bir şey görmüyorum açıkçası arkadaşlar. Yani aşağılarda patlatılacak, şöyle biraz daha, evet, aşağılarda patlatılacak çok fazla bir şey de görmüyorum. Asıl şimdi sıra yukarıdakileri patlatmaya geliyor. yüz üç bin e, dolar seviyesinde net bir seksen sekiz milyon likidasyon haritası var. Ve, e, tabii seksen, elli, otuz derken burada ortalama bir üç yüz dört yüz milyon dolarlık bir likidasyon birikimi var arkadaşlar. Büyük ihtimal artık ileriki tarihlerde, ileriki haftalarda yukarı yönlü hareketler gelebilir. Arkadaşlar CoinKral sitesindeki bu likidasyon haritasını takip edin. Bu benim olmazsa olmazım. Buna bakmadan işlem açmıyorum, onu söyleyeyim. Ya en azından önümü görebiliyorum. Yani sarı bölgeler nerelerde çoksa açıkçası oraları patlatmaya yönelik hareketler yapılıyor. Sarı bölgeler açıkçası bakın nerelerdeyse fiyat oraya gidiyor. Çünkü orada çok fazla bir long pozisyon olduğunu gösteriyor. Şu an yukarıda short pozisyon olduğunu gösteriyor arkadaşlar. O yüzden bakın yüz üç, yüz üç bin dolar seviyesinde seksen sekiz milyon dolarlık bir short pozisyon likit havuzu var. Yani market sana evet şu an para kazandırdı ama sen bu parayı almayı bilmezsen, beceremezsen market gelir senin elinden o parayı alır arkadaşlar. Evet, mesela buradan işlem açan yüz üç bin dolar, bakın buralardan işlem açmayı beceren yüz üç bin dolar seviyesine stop ve likit emirleri var arkadaşlar. Yani eğer sen şu an burada parayı almayı beceremezsen hop buradan ters bir hareketle seni likit edebilir veya stop edebilir. O yüzden kâr cebe yakışır mantığında kademeli olarak karlarınızı da alın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.